Ve gözler Cuma günü açıklanacak enflasyon rakamlarında. O veriler sonrası memur ve emekli zamları netleşecek. En düşük emekli aylığı içinse kritik bir açıklama geldi efendim. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, enflasyon rakamlarının açıklanması sonrası çalışma yapılacak dedi.
En düşük emekli aylığı için düzenleme yapılacak mı? O kritik soruyu Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan yanıtladı. Işıkhan, Cuma günü açıklanacak enflasyon rakamlarını işaret etti. O veriler sonrası Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda en düşük emekli aylığının artırılması için bir çalışma içerisinde bulunabileceğimizi ifade etmek isterim dedi. Ocak ayı enflasyon rakamlarını memur ve emeklisiyle SSK ve Bağkur emeklisi de merakla bekliyor. Çünkü 6 aylık enflasyon oranının belirlenmesiyle maaş zamları da netleşecek. Kasım ayı enflasyonunun aylık bazda %2,24 artmasıyla memur ve emeklisi %10,4'lük zammı cebe koymuştu.
6. aydaki %1,7'lik bir artış gelirse toplamda burada memur ve memur emeklisinin elde edeceği artış %12,5 olacak.
Eğer tablo böyle olursa
En düşük memur maaşı 44 bin lirayı aşacak. Ve aynı şekilde en düşük memur emeklisi maaşında 19 bini geçmesi bekliyoruz.
SSK ve Bağkur emeklisi ise son 5 aylık enflasyon verileri sonrası %14,57'lik zam almaya hak kazanmıştı.
Aralık ayı enflasyonu da %1,7 olur ise burada SSK ve Bağkur emeklisi 16,6'lık bir artış elde edecekler.
Şu anki maaşınız 15.000 lira diyelim. Eğer tahminler böyle gerçekleşirse %16,6'lık artışla maaşınız 17.490 lira olacak.